Sonra sabah oldu, uyandın, gözlerini açtın. Her yere bakıyorsun, kapkaranlık.
Aa. Arkadaşlar bu birinci bilmecesi çözerseniz size helal olsun, tamam mı ya?
Yer değiştiriyor. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle bilmece oyunlarının
Part üçüncü videosunu çekiyoruz.
diyoruz.
Bundan önce suikaste uğradım arkadaşlar.
Evet.
En güzel afilli sorumu şu koltuğun üstüne bıraktım, okumuş. O yüzden beş dakika önce bir tane soru buldum.
Ne olmuş?
Ondan da çok emin değilim. Eğer kaybedersem bu galibiyeti saymıyorum.
Tamam.
Bakar mısın ya nasıl tutuyorum şurada? Şurada tutuyorum yani. Bir önceki videomda bir soru sordum.
Ben de öyle tutuyorum.
Sorunun cevabında Selim tutuklanmıştı. Yani Selim suçlu bulunmuştu.
Hı hı.
Selim'in suçlu bulunmasının sebebi, yani orada bir göl yok, kurbağa yok. Orada sadece bir çiçek bahçesi olduğu için de.
Aynen.
Yorumlarda bir arkadaşımız onun cevabını vermiş. Bir arkadaşımız da birkaç tane daha arkadaşımız vermiş.
Bence iki, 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 iki arkadaş var.
Onları tebrik ediyorum.
Bu alkışlıyoruz. <laughs>
Bir sonraki videomuzda sorularımızın cevaplarını tekrar onlardan bekliyorum ve sizlerden de bekliyoruz. Şimdi başlayalım.
Aynen, bu videonun sonunda da bir soru soracağız ve cevabını sizlerden bekleyeceğiz.
Aynen öyle.
Hani az önce baktı dedi ya, o soruyu size soracağız.
O soruyu soracağız. Hadi başlayalım.
<laughs> Niye? Tamam ama önce kanalımıza abone olun ve yorum atmayı unutmayın.
Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Aynen öyle.
Beğenmiyorsanız da dislike atmayı ihmal etmeyin. Ve ilk bilmeceyle kim başlıyor?
Bekliyoruz.
Şunu şöyle yapalım. bir, iki, üç. Bu sefer <laughs> bir, iki, üç.
Bu sefer çözdüm.
bir, iki, üç. Ve birinci bilmece benden geliyor.
Hadi bakalım, maşallah yine bir destan yazmışsın.
Evet, şu kağıda sığmadı, o yüzden arkaya yazdım. O yüzden şöyle kapatıyorum ki Özge diğer soruyu görmesin.
Ben sen değilim. Benim bildiğim şu kadar olan sorum çöp.
Çöp mü?
Evet.
Tamam. O zaman.
Buna baktı, diğerlerine bakmadı. Bak bakmış da olabilirsin.
<laughs> Hadi geliyor.
Yani. Hadi.
İlk soru.
Evet.
Hangisinden başlasam acaba? Şundan başlayalım. Terazinin soldaki bölmesine iki kiloluk bir taş, diğer bölmesine ise on ağırlığını dengeleyen bir ölçek konulmuştur. Ölçek dediğimizde bu hani oluyor ya pazarlarda falan koyduğumuz iki kilo beş kilo falan onlarla.
Aynen.
Terazi daha sonra suya daldırılmıştır. Son durumda terazi nasıl değişir ve süren başladı. Kaldı böyle.
Nasıl bir soru bu ya? Çok mu aradın?
Bir uçta taş, bir uçta ölçek var ve bunu suya daldırıyorsun. Terazi nasıl bir hal alır? Ve süren
Terazi aşağı düşer işte. Taş var üstünde.
iki tarafta da aynı iki kilogram var.
Aşağı düşer işte.
Nasıl aşağı düşer?
Ha, bu cevap nasıl bir cevap? Bu nasıl bir sorudur ya?
Ya sizce? Siz cevap verebildiniz mi arkadaşlar?
Ne?
Bilemeyince hemen ya nasıl?
Neymiş ama cevabı?
Tamam, söylüyorum. Okuyayım, yanlışlık olmasın. Suya batırılmış herhangi bir nesne yer değiştiren sıvıya eşit ağırlıkta ağırlığını kaybeder. Tamam mı?
Bildiğin bana yani yazılı sorusu soruyorsun. Bilmece değil ki bu.
Nasıl bilmece değil? Nasıl değişir? Bunu mantıklı söylüyorum. Sonra taş demirden daha ağır olduğu için <laughs> gördünüz mü? Arkası.
Taş demirden daha fazla yer kaplayacağı için, yani hacim olarak.
Bakmıyorum be, görmüyor zaten.
Tamam. Hacim olacağı için hani dolayısıyla terazide bir farklılık olacak. Yer değiştiriyor.
Arkadaşlar bu birinci bilmecesi çözerseniz size helal olsun, tamam mı yani? Bu da bilmece sayılırsa tabii. Kap neyse. Şu an var ya çok pis başladım videoya. Çok sinirli başladım yani.
Çünkü bu benim bir...
Üç tane totem sorumun bir tanesini çöpe attın resmen.
Şimdi bu benim ikinci sorumdu. Az önceki olayı böyle afiş etti ya. Dolayısıyla bunu ilkten vurdum ki bir anda mod düştü.
Tamam, göreceğiz.
Mod düştü yani. Üçte sıfır yapacak.
Evet arkadaşlar, soru bende.
Sen de mi? Ben de okuyabilir miyim?
Evet.
<laughs>
Karşınızda iki tane kapı var. Bir kapıda aslan, bir kapıda bir yere gitti, karşıda var işte işte Beyoğlu'na gitti, karşıda iki tane kapı var.
Neredeyiz ki karşımdaki? Beyoğlu'nda aslında ne iş var?
İki tane kapı var. Bir tanesinde altı, altın, bir tanesinde aslan var. Ve kapılarda da iki tane muhafız var.
Tamam. Tamam.
Bir muhafız çok doğru, doğru Davut, yani doğrucu olan. Diğeri de tamamen yalancı bir muhafız.
Hı hı. Tamam.
Ben parayı almak için, yani altını almak için muhafızlara ne gibi bir soru sormam lazım? Bunu zaten bilmen demek kesinlikle bu kağıdı okumuş anlamına gelirsin.
Yo. Ama şöyle düşünüyorum. Bak on beş saniye başlatayım. Muhtemelen yetişmeyecek ama başlatıyorum. Doğruya doğruyu söylese de olmaz. Ne, ne gibi bir soru mu soru?
Onu bir, bir şey soracaksın. İşte başka bir soru da olabilir. Yeter ki doğru cevap vermem.
Hangisinde aslan var diye sorar.
Birine soracak, ikisine de sormuş olacak. Yani ikisine de cevap verecek.
Tamam.
Hangisine altın var dersen doğru, hangisinde aslan var dersen eğer doğru olan zaten söyler.
Altın var demedim ki. Hı hı.
Yalancı da aslan değil altın yerini gösterir. Gene kafa karışıklığı var.
Tamam.
Sorunun cevabı aynen şu şekilde.
Neyim? Ben daha söylüyordum.
Altınları bulmak istesem. Bitti ki. Altınları bulmak istesem.
Ha gayret. Oku. <laughs> Oku kızım. <laughs> Evet, cevabı kendi de bilmiyor.
Altınları sormak istesem doğrucu olan e, şeye, muhafıza ne, nerede acaba diye sorarım. Altınları bulmak istesem nerede acaba diyerim.
Ama bak şimdi.
Sonra da muhafızın söylediğinin tam tersini açarım.
Tamam. Şimdi sen ne dedin? İkisine birden soruyor dedin.
Tamam.
Tamam. Şimdi sorduğun soruda yok.
Soruyor. İkisine birden soruyor. Bak, altınları bulmak istesem e, doğrucu olan muhafıza yani ikisine de birden sorarım.
Hı. Tamam.
Ne nerede acaba diye sorarım. Sonra da muhafızın söylediğinin tam tersini yaparım.
Tamam. Doğrucu olan zaten doğru söylüyor.
Şimdi doğrucu olan doğruyu gösterecek zaten.
Tamam.
Muhafız da söylediği zaman tam tersini açacak. İki kere de sabitlemiş olacak.
Tamam. Ben ben de az önce söyledim.
Sen aslında bir nevi söyledin ama toparlayamadın.
Ne alaka? Ben de az önce söylediğim zaman biri doğru biri yalan söyledi.
Toparlayamadın. Bir şey söylemen lazımdı.
<laughs>
Sıfır sıfır. Ya beklediğim performans alamadım ben şu anki şeyde ya, bilmecelerde.
Neyle?
Alamadım. Kendim veremedim yani.
A- az like geliyor ondan herhalde.
Vallahi ya azıcık birazcık atın gözünü seveyim ya. Sabahtan beri ya.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Koşturuyoruz. Neye koşturuyoruz? Videoları koşturuyoruz.
Ben yorumu doğru söylüyordum. Doğru gidiyordum. Sen beni yanılttın.
O süre bitti. Yapacak bir şey yok.
Tamam. Tamam, başlıyorum. Diğer soru.
Bayağı da zorlaştırmışız ama.
Evet. Ya gittikçe sonuçta zorlaştıracaksın ki farklılık olsun.
Aynen.
Şu soruyu kapatayım şöyle. Evet.
Ee, ben sen değilim.
Uykun geldi herhalde.
Evet.
Tamam, o zaman şöyle bir tam sana uykun gelmiş bir soru. Bir gün evinde her zamanki gibi uyudun. Tamam mı? Sonra sabah oldu, uyandın, gözlerini açtın. Her yere bakıyorsun, kapkaranlık. Ve dört tane kapı var.
Ey bu kapıları çıkaranın eline gözüne.
Yok, karanlık değil, şaka söyledim. Şimdi sabah uyandığın zaman dört tane karşında kapı var, tamam mı?
Tamam.
Odalardan kaçabilmen, yani odadan kaçabilmen için bu kapılardan bir tanesini seçmen lazım.
Dört tane kapıdan bir tane kapıyı seçmem lazım.
Evet, ilk kapının ardında seni saniyeler içerisinde buz kütlesine çevirecek soğuk bir su var.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? İkinci kapıda ise aç timsahlarla dolu bir su deposu bulunmakta. Üçüncü kapının arkasında ise güneş o kadar parlak ki her şeyi anında yakmakta. Dördüncü kapının arkasında ise nefes almana izin vermeyecek kadar zehirli bir gaz bulunmakta. Bu odadan kurtulmak için hangi kapıyı seçerdin diyorsun.
İlk baştan açar mı?
Evet, süreni başlattım.
Timsahlarla böyle su deposu.
Timsahlarla dolu bir su deposu diyor Özge. Sizce?
Cevap ne?
Cevap? Süreni kullanabilirsin. Daha
Su deposu.
su deposu mu? Eminsin.
Eminim.
Cevap yanlış arkadaşlar. Su deposuna nasıl gideceksin? Timsahlar seni anında götürür. Şimdi sabah uyandı. Gün yirmi dört saat. Güneş hangi ara doğuyor? Hangi ara batıyor? Bekle, acelem mi var?
Aa.
Ya. <laughs>
Çok çelişkili sorular bulmuş. Hiç beğenmedim.
Nasıl beğenmedin?
Hiç beğenmedim. Şimdi hiç beğenmedim.
Tamam. Beğenme.
Çok karışık ya.
Ya dört tane kapı var.
Çok zorlaştırmışsın.
Ya az önce şey yaptım.
Vallahi herkes isyanlardadır. Bak ben sana söyleyeyim bu videoyu izledikten sonra.
Tamam, yorumları bekliyoruz, evet.
Çok karıştırmışsın. Çok şey yapmışsın. Ben de başlıyorum.
Neye başlıyorsun?
Ali bir sabah uyandığında, ondan yola gidiyorum.
Tamam.
Bir sabah uyandığında farklı bir odada uyandığını hisseder ve kapıyı, hayır, ve ül, ile ve karşısına üç tane kapı belirir.
Ne uykuymuş ya. Tamam, benimkinin aynısı. <laughs> Evet. Bak ben sana daha güzel şey yapmışım.
Birinci kapıda, birinci kapıda cam kırıklığı var.
Dört kapısıymış. <laughs> Cam kırıklığı mı?
Kırıklığı var.
Bu kalp kırıklığı gibi.
Cam kırıkları. İkinci kapıda keskin bir bıçak. Üçüncü kapıda da ateş vardır. Ali buradan çıkmak için hangi kapıyı seçmelidir?
Başlattım.
Yani keskin bir bıçak var ama keskin bir bıçak komple odayı kapatmıyor sonuçta.
Tamamen odada bir keskin bıçak olduğunu düşün. Girdiğin zaman yerle birsin.
Tamam, o zaman cam kırıkları veya ateşi seçerim, söndürürüm, geçerim.
Çok mantıklı.
Ateş.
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 Söndürmek için sana bir cihaz olduğunu söyledim mi? Cam kırıklıklarından geçerim.
Cihaz olmasa <laughs>
Niye? Ayakkabı vardır ayağımda.
Tamam, ben onu söylüyordum ilk başta. <laughs> Şimdi uyuyorsun, uyanıyorsun, bir anda ayağında ayakkabı oluyor.
Ayakkabı var, ayakkabı var. Allah Allah. Üstünde bir kıyafet var mı yok mu onun kadar detayına inmedim ki.
O zaman şey de var, odada su da var. Odada su da var.
Yok öyle bir şey yok.
Ya hep hakkımı yiyorlar.
Öyle bir şey yok. Evet. Aha, hakkını yiyorlar.
Tamam. Diğer soru şu şekilde, bir önceki videolarda olduğu gibi ekrana yansıtacağım.
Kalsın ekrana.
Direkt süreyi vereceğim. Şimdi burada, e, kaç tane? iki, dört, altı, sekiz tane toplama işlemi var.
Oha.
Tamam, bunların arasında
sekiz saniye on beş dakika mı veriyorsun? on beş saniye mi veriyorsun bana?
hadi yirmi beş saniye veriyorum sana. yirmi beş saniye veriyorum.
Demek ki o kadar yapamayacağımı düşünüyorsun.
Şimdi toplam işlem var ve sonuçlar var. Bunlar arasında bir böyle, e, algoritma var. Bu algoritmayı çözmeni istiyorum ve süreni başlatıyorum. Biraz yukarı kaldır.
Bu ne be?
Ya ben aslında yazarken çözdüm kısa sürede. Ama belki şu an hızlı hızlı yapmaya çalıştığım için olmayabilir. Yani çözülmeyebilir. Son beş saniye, bak yirmi beş saniye verdim. Ben de son soruda yirmi beş saniye isterim ona göre. Ve süren bitti.
Buldum.
Süren bitti. Sayma.
Hayır.
Bitti.
Buldum. Çaldı buldum.
Tam bu buldum.
Söylüyorum arkadaşlar.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Buldum canım.
Bak şimdi. Bak.
Ya şu an tamam üçkağıtçılığa giriyorsun.
Buldum dem buldum demek ne alaka?
Buldum.
Ben de buldum derim. Süreyi durdururum.
Tamam söyleyeyim işte. Bana izin ver.
Geçti ama yirmi beş.
Hayır öyle bir şey var mı ya?
Hayır.
Şu an gerçekten bulduğuma şaşırdığı için çirkefliğe yatıyor.
<laughs> Bak şimdi. Bir dinler misin?
Söylüyorum. Canım buldum ben.
Bir dinler misin? Bir dinler misin? Buldum demek cevap demek değil.
Canım buldum. Buldum.
Hayır. Saymıyorum.
Toplamları ortadaki sayıları veriyor.
Tamam.
Bitti. Bu kadar.
Tamam.
Basit.
Bu, bu mu?
Evet.
Kabul ettiğimizi farz edelim ama cevap yine yanlış. Çünkü burada beş tane rakam var. Sen diyorsun ki ortada iyi veriyor. E E E Tamam.
Tamam. Bak yedi üçün toplamı on. sekiz üçün toplamı on bir.
Tamam, orada yani sıkıntı yok.
dört dokuz.
Ama eksik.
dokuz on beş.
Tamam, bura niye iki bir? Niye başında dört var?
Bunu bunun toplamı, bununla bunun toplamı üçü veriyor. üç de bunun toplamı yediyi veriyor. Daha anlatayım mı? Sonra on bir veriyor. Sonra dört ile ikinin toplamı altı, beş de on bir.
<laughs> Tamam, ver.
Allah Allah tutmadı ya. Bir dakika dur.
Ver şunu. Söyle, <laughs> söyleyeyim, sürem bitti.
Bir dakika dur. Ama nasıl mantığı nasıl çirkefe yattın ama?
Arkadaşlar sen de çirkin attın.
Korktun değil mi?
Şimdi göremiyorsunuz ama şurada bir yere yansıtacağım.
Aynen.
yedi ile üçün toplamı on. Oradan yana sıkıntı yok.
Tamam.
Ama onun önünde dört var ya. yedi eksi üç dört.
Tamam.
Değil mi? dört demek ki ilk rakam.
Vallahi yemin ediyorum var ya.
Bak daha bitmedi ki ya.
Yani insan bir tane basit sorar da yani der ki hani
Daha ilk bitmedi ki, daha bitmedi ki. yedi eksi üç ilk rakamı veriyor. yedi artı üç iki ve üçüncü rakamı veriyor. yedi çarpı üç de son iki rakam veriyor. Dolayısıyla mesela bak sekiz eksi üç beş, sekiz artı üç on bir, sekiz çarpı üç yirmi dört gibi.
bir şey diyemiyorum.
<laughs> Şuralar böyle renk değiştirmedim arkadaşlar.
Yani bir şey diyemiyorum. Gerçekten çok, çok zorlayıcı sormuşsun.
üçte sıfır.
Sıfır. E sen de sıfır olacaksın birazdan.
dört oldu. Bak dört yaptı.
Aslında normalde sıfır bile değil.
<laughs>
O oradaki sorumu bildin yani.
Neyi bildin ya?
Tamam, sana şöyle bir görsel veriyorum.
Neyi bildin? Tamam.
Şöyle yukarı bir yere yansıtırlar. Görsel bu.
Tamam, oraya yaklaşınca netlik gidiyor.
Tamam.
Dur.
Burada kaç tane sayı var?
Başlatayım mı? Ama yirmi beş saniye.
Başlat canım. Tamam, başlat.
Bak yirmi beş, ben de yirmi beş. Tamam. Hangisinde ama bak.
Bunda.
Bunda mı?
Evet.
Tamam. altı yüz, dört yüz, üç yüz.
Bu değil, şurada.
Tamam.
Yazabilirsin de kaç tane sayı olduğunu. Hadi sana da öyle bir şey.
altı, sekiz, dokuz, dört, bir, beş sayı var burada. Tamam mı? altı, dokuz, sekiz, dört.
Yaz sayıları yaz.
Tamam. altı, dokuz, sekiz, dört, bir, iki, ee, üç. Tamam mı? sıfır. Tamam. Bunları buldum.
Tüküreyim böyle işin içine ya. Ben şu kalemi bir dakika bakacağım sana, ben sana bakacağım.
Bak. Dur. <laughs> Dur bir dakika, bir dakika.
Ya bırak canım bir, bir dakika bir ver.
altı. Dur ben bir ben bir sayı.
Tamam bir ver. Bir ver Burak'cığım. Bir dakika. Onu nasıl buldun ya?
Ya yenilince hep böyle. <laughs>
Ya üçü bulmazsa sanıyordum ben, bulamamıştım çünkü.
Nasıl bulmayayım ya?
Ay vallahi buldu ya. altı, sekiz, dokuz, iki, dört, bir, üç.
Hepsi'den mi?
Sıfır bile bulmuşsun. Şuradaki aa adam sıfır bulamamıştı bak, adamı adama söyleyelim ya, yazayım altına yoruma ve biz sıfır bulduk.
Ya zaten bulamamış mı?
Sıfır yok.
sekizi bulduysa sıfırı bulur zaten.
Aynen. Bir sıfır.
bir sıfır mı? iki.
Ama kabul etmiyorum.
iki.
Ne ikisi? Bir oldu.
Başka bilemedim ben.
Bilemedin ki başka.
Tamam, yendim mi yendim.
Aynen.
Yendim mi? Yendim.
Aynen.
Bir öncekinde yenmişti. İkinci videomuzda beraber kalmıştık. Üçüncü videomuzda yendik.
O zaman bir birdir. Şu an bir biriz. Bu oyunda bir biriz.
Hadi bir bir olsun. Evet, size de son sorumuzu soralım ve...
Gerçekten şu an çok sinirliyim.
<laughs> Çünkü yenildi.
Yenilmiş olabilirim ama sonuçta kız yani olabilir kırmızı.
Bakın şu, şurası <laughs> kırmızı olmadı. Domates, <laughs> domates gibi.
Şu anda ilk sorumu çaldığı için kendimi veremedim.
Evet.
O yüzden aslında yenilmemiş olabilirim.
Veremedim mi?
Yenilmedim bence. O zaman ben de size bir soru soruyorum.
Yenilmedim. Tamam.
Sana ve size.
Tamam. Bana sorma artık.
Sana sormama gerekiyor, cevabı bildin zaten. Gözlerinizi açıyorsunuz ama karanlık küçük bir odada yalnızsınız.
Biraz geri yaslan ya, rahat ol.
Son hatırladığınıza göre kardeşinizle beraber dışarıda yürüyüş yapıyordunuz.
Direkt.
Ama geldiğiniz odada kardeşiniz yok ve tek başınasınız. Elleriniz kelepçeli bir şekilde Üç tane düğme var ve bu üç tane düğmenin bir tanesine bastığınızda elinizdeki kelepçenin açılacağı söyleniyor ve kurtulacaksınız.
Kim tarafından söyleniyor?
Yani kurtulacaksın, bir not var.
Tamam.
O kadar detaya girme ya. Bir not var.
Ya ben detaycıyım ya.
Bu notta e, düğmeler biri kırmızı, biri sarı, biri de yeşil.
Ana renk.
Evet. Bu, bu renklerin bir tanesine basacaksınız ve kurtulacaksınız. Bunlar için düğmenin yanında bir not kağıdı var.
Şifre.
Not kağıdındaki harfleri sayıyorum. Üstte Ü, Man, Ü, Manisa, böyle mi söyleyeyim?
Heh. Yani biraz şey demen lazım.
Ü,
Ü ise Ü ile alakalı bir şehir veya ülke söyleyecek.
Üsküdar. E, kodlayarak söylüyorum. Üsküdar, Manisa, yumuşak G,
Üsküdar'ın Ü'sü, Manisa'nın M'si.
Ma, Üsküdar'ın Ü'sü, Manisa'nın M'si, yumuşak G, Zonguldak'ın Z'si, Iğdır'ın I'sı, Kastamonu'nun K'sı, Mehmet Ali Erbil gibi oldum yemin ediyorum.
Burada aynen. Don. <laughs>
Aynen. Denizli'nin D'si, Manisa'nın M'si, Lüleburgaz'ın değil, Iğdır'ın I'sı, Edirne'nin E'si, Rize'nin R'si, Ir, Iğdır'ın I'sı.
Yaza
Yukarıda ben hiç bunu gere- gerek yok. Yukarıda var. Hepsi.
Yazdın mı?
Bunlara baktığınızda, bunlara baktığınızda hangi düğmeye basarsa kız kurtulur.
Ben bir tüyo vereyim mi?
Yorumlara aşağı yazabilirsiniz.
Yukarı yazamıyorlar zaten yorumlar.
Cevapları aşağı yazın.
<laughs> Yorumları yukarı yazamıyorlar zaten.
Nereye? Ne? Ne sır vereceksin? Ne vereceksin tüyo?
Harflerin içerisinde sanki oradaki renklerden bir şeyler var gibiydi.
Evet. Çok araştırmış ya. Direkt bir cevabı bulmuş, şimdi tüyo veriyor. O da var.
<laughs> Arkadaşlar bu videomuzun da hemen devamını gelmesini istiyorsanız bol bol like ve yorumlar istiyoruz.
Evet arkadaşlar. Bu serimizin evet. Bekliyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlarınıza da atın, paylaşın.
Aynen.
Lütfen. Yani sadece kendiniz beğenmeniz de olmuyor.
Bildirim zilini de açın. Bildirim zilini.
Bildirim zilini de açın. Gerçekten yani. Aç çalışıyoruz şurada. Saat kaç olmuş yani.
Değil mi?
Görüşürüz.
Hoşçakalın.